Merhabalar hepinize. Bugün İngilizce öğretmenimiz Aysun Hanım'la beraberiz. Bugün sizlere birkaç tane sorunun cevabını birlikte vermek istiyoruz. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazarsanız Aysun Hocam yorumlardan da size cevap verecektir. Evet Aysun Hocam, İngilizceyi öğrenmeye en çok kimler gelir?
Evet, e, herkese merhaba bu arada. E, İngilizce öğrenmeye en çok kimler gelir? Günümüze baktığımızda yetişkinler e, oldukça bir talep var. Fakat benim düşünceme göre İngilizce e, çok küçük yaş itibariyle başlıyor. E, bunu bir yaş, iki yaş olarak düşünebiliriz. Tabii ki burada hemen öğrenme değil de çevreden edinme, yani kulak dolgunluğu. Burada anne babaya biraz işler düşüyor. Ee, daha doğrusu küçük yaştan itibaren öğrenme en verimli, en doğru öğretim yöntemi, öğrenme yöntemidir.
Ana dil gibi öğrenmek galiba, doğru mu anlıyorum hocam?
Evet, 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 doğrudur.
Tamam. Peki yetişkinlerde e, daha kolay İngilizce öğrenmenin ya da zihni İngilizceye açmanın yöntemleri sizce var mı?
Evet. Oo, tabii ki. Ee, çok güzel bir soru. Gözlerim <laughs> parlıyor. Çünkü öğretim yöntem ve teknikleriyle ilgili bir soru. Ee, şimdi İngilizceyi gerçekten öğrenmenin yolu bütünsel yaklaşım metodu. Ben her e, konuşmamda, her görüşüm sorulduğunda bunu söylüyorum. Ve hayatın bir parçası haline getirmek. Yani sadece kitaba bağlı kalmadan e, İngilizce YouTube videoları, podcastler, İngilizce turistler, İngilizce şarkılar, İngilizce filmler, İngiliz yani İngilizce turistler, e, az önce de söylediğim gibi İngilizceyi hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz ve seveceksiniz. E, bir ders gibi görülmeyecek. Okullarda da mesela bir ders olarak görülmesine karşı İngilizce kulübü.
Hmm. Hocam anladığım kadarıyla İngilizce ile yaşayın diyorsunuz.
Evet, evet, evet. İngilizce ile yaşamak, hayatın bir parçası haline getirmek ve sevmek.
Keyif almak.
Keyif almak, keyif almak. Çünkü e, İngilizce gerçekten çok keyif verici bir şey. Hem sağlık açısından da yararlı, mental olarak e, özellikle ilerleyen yaşlarda bazı hastalıkların önüne geçiyor. E, bu çok önemli bir nokta. E, artı mutluluk hormonu salgılatıyor. Serotonin hormonu salgılıyorsun. Eğer sevdiğin zaman ve dille meşgul olduğun zaman, yani düşünün bir yabancı insanla konuşuyorsun, farklı bir kültürünü öğreniyorsun. E, bunlar çok güzel şeyler. Yani e, temelinde sevgi var.
Aslında ben de son zamanlarda podcastlerde falan görüyorum. Özellikle hafıza güçlendirmek, belli yaştan sonra zihnin diri kalmasını sağlamak için mutlaka dil öğrenin.
Evet. Evet, evet.
Bu konuda egzersizler yapın diyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hmm.
Bu çok güzel. O zaman kaç yaşında olursak olalım aslında İngilizceyi hayatımıza her ne sebepten olursa olsun alabiliriz.
Almamız gerekiyor. Almamız gerekiyor ve sadece bir dil değil, artık hani İngilizce bilmek çok e, ayrıcalıklı bir şey değil. E, bir İspanyolca, bir Fransızca, e, Almanca, ikinci bir dile ihtiyacımız var. E, bugün uluslararası e, Avrupa ülkelerine bakıldığında gerçekten iki üç dil konuşuyorlar. E, ve o yüzden biz de gelişmekte olan bir ülkeden çıkıp gelişmiş bir ülke durumuna geçmek için en azından iki üç dil e, konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Hem e, ithalat ihracat anlamında, yani iş alanında, hem de kişisel gelişim alanında.
Hocam şimdi böyle çok değişik bir soru sorabilirim şu an size bilmiyorum ama bu translate'ler var.
Tabii tabii, buyurun.
Pek çok anlamda kolaylık.
<laughs> Evet, evet.
İşte Google'da çerçeveler var, direkt çeviriyor falan.
Evet, evet.
Bunlar büyük kolaylık. İşte özellikle e, yabancı dil bilmeyen kişiler için.
Kişiler için.
Bunlarla ilgili mesela neler söylemek istersiniz?
Evet, çok güzel. Geçen gün bir öğrencim aynı e, soruyu sordu. E, bunlar geçici, e, ek destek, o an anı kurtarma.
Hmm.
Ama en doğrusu insanın kendisinin dili bilmesi. Yani Google Translator ya da şimdi e, smartphone'lar, e, bazı yapay zekayla ilgili e, yeni e, telefonlar çıktı vesaire. İşte İngilizce bir saniyede İngilizce, aman Allah, bir saniyede İngilizce. Yani bu mümkün değil. E, bunlar anı kurtarıcı şeyler dediğim gibi. E, benim önerim e, tamamen e, İngilizceyi bilmek, sevmek, hayatın bir parçası haline getirmek. Yurt dışına evet çıkmanızı öneririm. E, hem kültürü öğreneceksiniz, hem oradaki insanlarla tanışacaksınız. E, ve ikinci bir önerim de şu, e, öğrencilere baktığımda özellikle Türkiye'de dil öğrenirken vücutlarını sıkıyorlar. Gerek yok.
Oynar gibi diyorsunuz, keyifle.
Rahat olun. Rahat olun. Dil öğreniyorsunuz. Yani gerçekten keyifli öğrenilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu alışkanlık nasıl bizim insanımızda kalmış, bunu da çözmüş değilim. Neden bu kadar kork- korkuyorlar, bu kadar korkmak, bu kadar vücudunu sıkmak, bu kadar psikolojik baskı altında kendini hissetmek?
Hocam neden korkarsınız?
Yapamayacağın şeyden korkarsınız. Ama İngilizce yapılmayacak bir şey değil.
Burada öğretmenin rolü de çok önemli.
Hı hı.
Yani e,
Belki de en önemli şey, hep öyle değil miyiz?
evet, evet.
Aslında öğretmenlerini sevdiğimiz dersi çocukluğumuzdan beri hep çok sevdik ve çok kolaylıkla aslında içimize, zihnimize aldık.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Doğru. Ben mesela öğretmenimi çok e, seviyordum. İngilizce öğretmenimi Özen Çalmaç, şu an Özen Çulus. E, ve kendisini çok sevdiğim için